Herkese merhaba dostlar. on üç Mayıs Perşembe yine bir İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da dokuz koşuluk bir program olacak. İki altılısı var. İstanbul'un birinci koşuyla birlikte akşam yine beş çeyrek geçe birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte de saat yedide de ikinci altılı start verecek. Gündüz de yine e, çok zorlu bir Bursa programı var. Hatta Bursa yorumlarımda e, dinlerseniz orada söylediğim gibi tekrarlamak istiyorum. E, yine bu İstanbul'u takip eden arkadaşlarım için gerçekten bugün çok zorlandım. E, altılı Ganyan'da tek bulmakta bir o kadar dengeli bir mücadele gerçekten bugün çok güzel ikramiye verir İstanbul ve Bursa. E, elimden geleni yaptım ama çok zorlu, bir o kadar da dengeli mücadeleler bizi bekliyor. Bugün çok zor geçecek İstanbul ve Bursa programı. Ben yine İstanbul için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında İstanbul programını şimdi değerlendireceğiz. Gerçekten zoru seven insanlar olarak inşallah bunun da üstesinden geleceğiz. İstanbul'da birinci koşu, yani birinci altının birinci yer şartlı dört mücadele Döhöv bin altı yüz metre çimde de on safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki ben bugün sürpriz bir safkanla başlamak istiyorum ki o da on numaralı Aslı Yüce. Bugün Adem Aslan idaresinde bomboş bir kilosu var ki ihmale gelmeyecek safkanlardan bir tanesidir. Son yarışını güzel bir dereceyle kazanmıştı. Tabi safkan rakip noktasında son yarışını ölçü almadığım dört numaralı Çakıl yine Özcan Yıldırım idaresinde muhakkak değerlendirilmeli. Yine son üçüncülüğü tatminkar olan Vedat Abiş idaresinde üç numaralı Atlı Ahmet ve son olarak da bir numaralı Fış Fış Gökhan Kocakaya idaresinde bence yeterlidir. Bu üç dört safkan ilk etapta ayrım yapılmadan değerlendirilmeli. Yani bir numaralı Fış Fış, üç numaralı Atlı Ahmet, e, yine on numaralı Aslı Yüce ve dört numaralı Çakıl şeklinde ilk e, birinci ayakta e, burada değerlendirme yapabiliriz. Bu dört safkan ayrım yapılmamalı. Geldik ikinci koşu handikap on beş bir mücadele olacak. dört yukarı İngilizlerde bin beş yüz metreye kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında ben bu grup için bir tane safkanın bugün için yeterli olabileceğini düşünüyorum ki o da bir numaralı Uğur Babam. Gökhan Kocakaya dersinde yirmi üç nokta dokuz gibi mükemmele yakın düzlük sprinti olan safkanın ben iki numaralı Doğu Prensi'ne geçilmişti ama e, ben bugün safkanın e, rakibinden rövanşı alabileceğini düşünüyorum. Çünkü o yarışta biraz sendelemişti Safkan, son üç yüzlere güzel bir tempoyla geldi ama Safkan'ın önü kapandı, önü kapanınca bariyeri çekti olmadı, dışa çekti olmadı, tempo düştü. Üçüncülükle yetindi ama ağır kiloları seven Safkan'dan bugün Gökhan Kocakaya'nın yarış içerisinde problem yaşatmaması durumunda ben bu grubu bugün geçebileceğini ve günün bankosu olarak değerlendirebileceğini öneriyorum. Ama iki numara Doğu Prensliği'ni ikili oynayacak arkadaşlar değerlendirsin. E, bugün Gökhan Bektaş idaresinde ağır kilosuyla ben e, bugün Uğur Babam'a e, yetişemeyeceğini düşünüyorum ama geniş oynayacak arkadaşlar iki numara Safkan'a da bir çarpı atabilir. E, ama dediğim gibi normalde bir numara Uğur Babam'ın bu grubu geçmesi beklenir.
Geldik üçüncü koşuya, şartlı üç mücadele iki yaşlı İngilizlerde bin metre çimde de dört safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi hangi safkan gelirse gelsin çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama üç numara Strike Storm önemli bir kaptan Rio Tapsi, bugün Ahmet Çelik idaresinde en şanslı safkandır. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Yani üç numara Strike Storm ben biraz daha ön planda tutuyorum ama yine yerimiz varsa bir numara Queen Zeynep ve iki numara Bosfor'a da bir çarpı atalım. Yani üç, iki ve bir numara safkanlar yeterli olacaktır zaten. E, ama üç numaralı Strike Storm'u biraz daha ön planda tutuyorum bu zorlu koşuda. Geldik dördüncü koşuya. Aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluştu Haber Batır koşusu adı altında şartlı bir mücadele döhö üç yaş Araplar bin metre çimde de on bir safkanın bir araya geleceği mücadele ilk defa koşacak safkanlar bu koşuda kendini gösterecek. Gökhan Kocakaya dersi üç numara Mahmut Bey yirmi altı nokta dört gibi en iyi safkan, e, e, en iyi e, pedigride e, safkanın güzel bir galop yapan ve sprint yapan safkandan e, bugün üç numara Mahmut Bey'den iyi bir koşu gelecektir. Safkan rakip noktasında Akın Sözen idaresi yedi numara Sulu, e, Sulu Slot Ercan yine muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Yine sekiz numara Uludağ Efe yine Görkem Özçelik idaresinde. Önemli bir Tamerinoğlu temsilcisi on numara Minnak yine Özcan Yıldırım idaresinde ve on bir numaralı Sabır Çiçeği Ahmet Çelik idaresinde bence yeterli olacaktır. üç numaralı Mahmut Bey'den iyi bir koşu. Rakibi noktasında yedi, on ve on bir numaralı hatta sekiz numaralı Uludağ Efe Bomba'da muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Geldik altılı ganyanın ikinci yani engelliler haftası koşusu var. Handikap yirmi iki mücadele döhöv dört yaşlı Araplarda bin dört yüz metreye çimde de on bir safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi yedi numara kırk Kumru Mehmet Kayla çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan safkan bunu başarabilir ki son ikinciliği tatminkardı. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Her zaman bu tarz grupları değerlendirebilen dört numara Yetim Ali bugün Gökhan Kocakaya dersinde bir sürprize imza atabilir. Yani sürprize dediğim beklenenin üstünde koşabilir. Bugün yine öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani aslında yedi ve dört numaralı safkanları biraz daha ben ön plan tutuyorum ama yerimiz varsa üç numara Deli olan gibi ve beş numara Karacakayalı gibi safkanları e, Akın Sözen ve Ahmet Çelik idaresi deneyebilirsiniz ama yedi ve dört numaralı safkanlar biraz daha ön planda olacak bu zorlu koşuda. Geldik altılı ganyanın üçüncü ana Fetih koşusu var. Grup üç mücadele çok keyifli, zor bir o kadar da dengeli mücadele. iki bin dört yüz metre çimde de altı safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. iki numaralı Hertzman Saadettin Boyraz idaresinde bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ama safkanın rakip noktasında yine beş numara Uğur Bey yine Ahmet Çelik idaresinde ve altı numara Zafer Ateşi Özcan Yıldırım idaresinde safkanın ensesinde olacaklar. Rahat bırakmayacaklar. Yerimiz varsa imkan ve bütçe dahilinde üç numara Rampage'de bir çarpı atabilirsiniz. Çünkü çok zor bir o kadar da dengeli mücadele. Yani iki beş altı yerimiz varsa üç numaralı Rampage.
Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana Burhan Şenemgen koşusu var. Kısa vade altı bir yarış, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında gruptan ayırdığım safkan var. Bir numaralı Gökhan Babam Vedat Abiş idaresinde e, safkan mükemmel bir bahar dönemi yaşıyor. Geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçmesini bekliyorum fakat E, yine bu safkana güvenmeyecek arkadaşlar Halis Karataş'ta iki numara Fast and Furious ve Mehmet Kaya'yla üç numara My Slower e, yine safkan yedekte değerlendirilebilecek safkanlar, hatta altı numara Serin Çocuğa kadar değerlendirilebilir ama Gökhan Babam'ın e, kazanması gereken bir koşu. Güvenmeyecek arkadaşlar iki, üç ve altı numaralı safkanları da değerlendirebilirler ama önceliğim bir numaralı Gökhan Babam ve iki numaralı Fast and Furious olacak. Daha sonra altı numaralı Serin Çocuk. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela yani handikap on dört bir mücadele var. Dişilere has bir yarış, üç yaşlı İngilizlerde bin altı yüz metre çimde de on bir safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi dört numaralı Peligrosa önemli bir Yıldırım Bey temsilcisi ki anne kanatı Trapper'a kadar uzanıyor. Trapper da bize zamanında mükemmel paralar kazandırmıştı. Önemli bir pedigri. Gökhan Kocakaya derse son üçüncülüğü tatminkardı. Bugün uygun bir grup yakaladı. E, Safkan bu grubu bugün geçebilir ama Safkan'a güvenmeyecek arkadaşlara bir numara My Secret Love yine Ahmet Çelik idaresinde, yine iki numara Anadolu Edası Vedat Abiş idaresinde değerlendirilebilir ama dört numaralı Peligrosa küçük kuponlara banko olarak den-, denenebilir. Bugün Gökhan Kocakaya'nın yarış içerisinde bir problem yaşatmaması durumunda bu grubu geçmesini bekliyorum. Ama dediğim gibi geniş oynayacak arkadaşlar bir ve iki numaralı safkanları da bugün değerlendirilebilir. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, Haber Batır koşusu var. Şartlı bir mücadele Döhöv üç yaş şaraplarda bin metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle ilk defa koşacak safkanlar da bugün e, safkanlar kendini gösterecek. Ben aslında günün yine ikinci ve üçüncü bankosu olarak da safkanın değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir numaralı A Turbo'dan bahsediyorum. Halis Karataş'la akşam çalışmasını yaptığı önemli bir turbo temsilcisi. E, önemli bir anne kanatı demir kazağa kadar uzanıyor. Tarkan Hasan Onar'ın sahip olduğu bir numaralı A Turbo e, Safkan yirmi beş nokta dokuz gibi mükemmel yakın bir düzlük sprinti var. Baktığım zaman boynu uzun olan Safkan'ın e, gerçekten mükemmel bir e, pedigri, yani e, pedigriden dolayı e, pırıl pırıl gözüküyor Safkan. Pırlanta gibi tabiri caizse gözüküyor. E, Safkan padok görüntüleri de mükemmeldi takip ettiğim kadarıyla. Bir numara A Turbo e, babalarının izinden giderse bugün e, bu grubu geçmesini bekliyorum. Tabii yine baktığım zaman kalite safkanlar var. Yine Özcan Yıldırım'la sekiz numara Torhan Tay gibi. Yine Akın Sözen'le dokuz numara Yaşar Efe, yine on iki numara Neris, Gökhan Kocakaya idaresinde ve Boğaz Çocuğu önemli bir caş temsilcisi Görkem Özçelik idaresinde değerlendirilebilir. Hatta yedi numara Miri Alem yine Hışman Çizik idaresinde. Yani bunları söylüyorum e, çünkü E, safkanlar gerçekten kalite safkanlar var ama ben bir numara A Turbo'nun Halis Karataş'ın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda ben çalış gerek e, yaptığı sprintle gerek yaptığı galopla gerekse çalışmalarıyla safkanı ben bugün bir numara A Turbo'ya güven, güvenilmesi gerektiğini düşünüyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Ama dediğim gibi tay koşusu ilk defa koşacak safkanlar yine dediğim safkanları güvenmeyecek arkadaşlar bu zorlu koşuda değerlendirebilirler. Arkadaşlar İstanbul yorumlarımda bu kadar. Gündüz Bursa vardı. Bursa yorumlarımda değerlendirdim. Oradan değerlendirmesini ve takipli videolarımdan bakabilirsiniz. Bir sonraki hafta sonu programıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.